Mühendislik, mimarlık, inşaat, tıp, sanat gibi alanlara yönelik üç D tasarımlar için C A D programlarını, oyun, animasyon, film gibi daha kurgusal süreçler içinse üç D modelleme programlarını kullanmanız işinizi kolaylaştıracaktır. Ancak tabii ki onca program arasından sizin için uygun olanını bulmanız gerekmekte. Sizler için derlediğim programlar ise fikir edinmenize umarım yardımcı olacaktır. Unity, öncelikli olarak bilgisayarlar, konsollar ve mobil cihazlar için video oyunları ve simülasyonları geliştirmek için kullanılan bir oyun motoru. Unity'nin oyun yapımcılarına sağladığı bir kolaylıksa Unity ile geliştirilen bir oyunun herhangi bir altyapı değişikliğine gerek olmadan farklı platformlarda P C, Mac, Web, iOS, Android, Windows Phone, PlayStation, Xbox gibi uygun olarak derlenebilmesi. Yani P C'de hazırladığınız bir oyun tek tıklamayla Mac'te de oynanabiliyor. Unity son derece pahalı diğer gelişmiş oyun motorlarının sunduğu gelişmiş shader yazılımı, fizik motoru, animasyon editörü, occlusion culling gibi özellikleriyle uygulama ve oyun geliştiricilere ücretsiz olarak sunmakta. Unity'nin diğer oyun motorlarından üstün taraflarından biri de oyun geliştirme zamanında geliştiriciye program kodu yazma olanağı vermesi. Bu çalışma mantığı ile geliştiriciler esneklik sağlıyor ve geliştirme süresini kısaltıyor. Unity bütün bu avantajlarının yanında Unity üç D'de yazılmış oyunlar düşük ve orta seviyeli bilgisayarlarda rahatlıkla oynanabiliyor. Unity oyun hazırlamanın yanında eğitim amaçlı simülasyon hazırlamak için de kullanılabiliyor ve bu versiyonu da ücretsiz. Kendi oyunlarınızı tasarlamak istiyorsanız, Unity'de oyun geliştirici olmak istiyorsanız ve geliştirdiğiniz oyunları marketlerde satışa sunmak istiyorsanız hemen program öğrenmeye başlayınız. Blender, ücretsiz ve açık kaynaklı bir üç D tasarım modelleme programı. üç D animasyonlardan üç D baskılara kadar tüm gereksinimlerinizi karşılar. Blender'ın başarının arkasında gerçekten büyük bir topluluğun gücü bulunmakta. Bu topluluk yazılımın sürekli geliştirilmesini sağlıyor ve sizlere en güncel versiyonlarını bu şekilde sunuyor. Projenizde işinize yarayabilecek birçok eklentiyi de program ile entegre bir biçimde kullanabilirsiniz. Yani animasyondan üç D tasarımlara kadar tüm alanlarda kullanabileceğiniz ücretsiz bir yazılımdır Blender.
Autodesk tarafından geliştirilen Fusion üç yüz altmış, kullanıcının parametrik modelleme yapmasını, şekilleri çıkarmasını veya serbest formları oluşturması sağlayan güçlü bir yazılım. Bulut tabanlı olması ve takım grubu oluşturmaya olanak vermesi en büyük artılarından. Endüstriyel tasarımdan üç D baskı çıktı almada favori programlarımdan bir tanesi. Kullanımı orta seviye beceri gerektiriyor. Yeni başlayanlar için ise iyi bir seçim olmayabilir. Daha kolay bir üç D modelleme yazılımında bir süre tecrübe edindikten sonra kolayca Fusion üç yüz altmışı kullanabilirsiniz. Harika bir program. SolidWorks en popüler üç D tasarım yazılımlardan biri ve kullanıcı dostu birçok özelliğiyle birlikte geliyor. Dassault Systèmes tarafından geliştirilen ve yayımlanan SolidWorks, Microsoft Windows üzerinde çalışan bir bilgisayar destekli mühendislik ve bilgisayar destekli tasarım programı. Hassas projelerde kullanılan ve üç D baskılar almak için en iyi tasarım programı. Kullanımı Fusion üç yüz altmışa göre biraz daha profesyonellik istiyor. Eğer yeni başlıyorsanız bu program size uygun olmayabilir. Teknik ve yedek parça tasarımı için özel olarak tasarlanmış bir modelleme yazılımıdır Onshape. Geliştirilmiş ilk tam bulut üç D yazılımıdır. Yeni başlayanlar için iyi bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Çünkü web sitesine kaydolarak ticari olmayan ve eğitim amaçlı kullanımı için ücretsiz bir sürümü var. Bu program sayesinde temel geometriyi oluşturabilir, nesneleri çıkartabilir ve oluşturmuş olduğunuz nesneleri çok rahat bir şekilde birbirleriyle birleştirebilirsiniz. Ve aynı zamanda kullanıcı dostu bir arayüze sahip. Tablet, Android ve iOS akıllı telefonlar gibi mobil cihazlara da uyumlu. Böylelikle tasarımlarınızı gittiğiniz her yerde güncelleyebilirsiniz. FreeCAD, AutoCAD gibi diğer pahalı yazılımlara alternatif olan iki bin iki yılında piyasaya sürülen açık kaynaklı bir parametrik üç D yazılımı. FreeCAD, özgür ve açık kaynaklı genel amaçlı parametrik üç D bilgisayar destekli tasarım modelleyici. Kullanıcıların daha ayrıntılı ve karmaşık modeller oluşturmasını sağlayan eksiksiz bir tasarım araçları setine sahip. Yeni başlayanlar için en kolay bir yazılım olmayabilir. Ancak öğrenme eğrisi her kullanımda daha fazla şey öğrenmenize olanak sağlar. Bu yazılımın en iyi yanı açık kaynak olması. Kullanıcılara ve geliştiricilere yıllar boyu yeni modüller ve araçlar eklemelerine izin vermesi. C A D dünyasına tam anlamıyla dahil olmak isterseniz en iyi seçenek.
Mevcut olan en kolay ve en esnek üç D modelleme programı olarak kabul edilen SketchUp iki bin yılından beri hizmet veriyor. Ücretsiz ve Pro olmak üzere iki versiyona sahip. Ücretsiz versiyonu çevrimiçi olan SketchUp'ı web sitesine üye olarak çevrimiçi bir şekilde kullanabilirsiniz. Şık ve sezgisel tasarım araçları ve kullanıcı dostu arayüzü sayesinde üç D modellemeye başlamak için en iyi seçimlerinden biri. Aslında mimarlar, tasarımcılar ve film yapımcıları için geliştirilen SketchUp ile ileri düzey, karmaşık ve büyük nesneler tasarlayabilirsiniz. Bu nedenle Pro versiyonunda farklı özellikler için farklı ödeme planları yer alıyor. Başlangıç seviyesini geçip daha ileri seviyelere geçerseniz bu planlardan sizin için uygun olanlardan birini tercih edebilirsiniz. En iyi ücretsiz üç D modelleme programı listesinin ilk sıralarında yer alan Tinkercad, Autodesk tarafından oluşturulan çevrimiçi ücretsiz bir üç D modelleme yazılımı. Özellikle üç D modelleme deneyimi olmayan çocukların ve yetişkinlerin kolaylıkla kullanılabileceği kullanıcı dostu basit bir arayüze sahip. En erişilebilir üç D modelleme programı olan Tinkercad, üç D'nin tüm temel kavramlarını öğretmekte. Küp, silindir veya küre gibi basit geometrik şekilleri kolayca sürükle bırak mantığıyla C A D modellerine dönüştürmeniz mümkün. Aynı zamanda farklı üç D yazıcı servisleriyle de bağlantısı bulunmakta ve çok basit bir şekilde ilk üç D yazıcı çıktısını bu program yardımıyla alabilirsiniz.